Bilmeceler. Çocukların yuvası, bilgi doludur orası. Okul. Mavi atlas, makas kesmez, terzi biçmez. Gökyüzü. Üstü çayır biçilir, altı çeşme içilir. Koyun. Pişirirsen aş olur, pişirmezsen kuş olur. Yumurta. Küçücük fıçıcık, içi dolu turşucuk. Limon. Sıra sıra odalar, birbirini kovalar. Tren. Ne canı var ne kanı, 5 tanedir parmağı. Eldiven. Bulutlardan süzülür, inci gibi dizilir, çamur olur ezilir. Yağmur. Ben giderim, o gider, üstümde gölge eder. Şemsiye. Gökte gördüm bir köprü, rengi var 7 türlü. Gökkuşağı. Biriktirir parayı içinde, kullanılır gerektiğinde. Kumbara. İnek verir bizlere, afiyet olsun sizlere. Süt. Bir varmış, bir yokmuş. Onu dinleyen mest olmuş.
Masal. Altında dört teker, üstünde yük çeker. Araba. Elle tutulmaz, gözle görülmez, ondan uzak duranlar sağlamdır, hasta olmaz. Mikrop. En çok kardeşi olan meyve hangisi? Üzüm. Yer altında yuvası var, fırça gibi dikeni var. Kirpi.